Esra Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Pet Shop'taki bütün gizemleri çözmeye hazır mısınız? Başlıyoruz o halde. Kapımız açılıp kapanıyor biliyorsunuz. Hemen şuradan bir sepet alalım. Bu sepet çünkü bize lazım olacak. Hadi bakalım gidiyoruz. Burada çok tatlı şeyler vardı arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Şuradaki hayvanlar için kullanılan ürünleri önce bir kenara alalım. Evet. Burada bir kedili bir paspasımız var. Buradaki gizemli notu bir alalım arkadaşlar. Burada gizemli bir not var. Pekala, ne tut? Gel bakalım Miloş. Buradaki sardalyayı da açtığımızda arkadaşlar burada bir yıldız. Bu yıldız bize lazım olacak. Kenara koyalım. Ve daha sonra burada bir yapıştırıcımız var. Acaba bu ne işe yarıyor? Buradaki ürünümüzde koyduğumuzda.
Anne şunu yap bu.
Hadi yapalım. Seç bakalım.
<laughs>
Ay bir kuğu oldu bu arkadaşlar. Çok tatlış bir kuğu oldu. Kuğuyu buraya bırakalım. Peki bununla bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Yapıştırıcımızı da kutunun içerisine koyuyoruz.
Sen daha yeni mi başladın videoya?
Yeni başladım Niloş'um. Evet. Ve arkadaşlar burada da bir kedimiz vardı. Kedinin buradaki ürünleri aşağıya doğru aldığımızda kedi yukarıya doğru çıkıyor. Bir yıldız daha var. Bu yıldız da bize lazım olacak. Deniz yıldızı. Buradan da karpuzlar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle geliyor. Burada bir gizem daha var. Buradaki ipi çekeceğiz arkadaşlar. Uzayacak. İşte gizli bölmemiz açıldı. Şimdi bunları böyle tekrardan yere koyalım. Burada bir makas var. Bir tane de ip. Ne, hangi şekli yapalım?
Hmm, ver ben bir seçeyim.
Seç bakalım.
Şu çok tatlı.
Hadi. Bu mu? Komik surat. Şebek bir surat var burada arkadaşlar. Onu da koyalım. Bu ipi de ne yapalım? Hangisini seçelim?
Balıklıyı.
Balık mı? Ay çok tatlış bir balık oldu.
Zaten tolle yapmıştık e, önceki videoda.
Makası da koyalım. Evet. Yıldızımızı da koyduk. Arkadaşlar şimdi diğer gizemlerde sıra.
Ben de.
Burada yiyeceklerimiz var.
Uç.
Yiyecekler. Havucu şimdi açıyoruz arkadaşlar.
Aa.
Havucumuz kapalı. Havucumuzu nasıl açıyoruz? Buradaki tavşan ışığına tıklıyoruz.
Anne ben yapabilir miyim onları?
Tamam. Buradaki diğer ayıya da tıkla anneciğim.
Hop.
Buradaki güvercine de tıkla. Başka var mı? Açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Ve havucumuz açıldı arkadaşlar. Sadece buradaki timsaha tıklamıyoruz.
Hemen.
Onu da sepete koy anneciğim.
Tamam, ha havucu alalım.
Burada bir adet yumurta var. Yumurtayı da alalım. Bunlar yiyecekler. Havucumuzu açmak işte bu kadar kolay, sormuşsunuz videolarda arkadaşlar.
Benim. Oh.
Ay çok tatlı bu hamster ya. Yiyeceğim seni, yiyeceğim. <laughs>
<laughs> Taş döndür dönüyoruz. Yok da.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki...
Keşke benim de olsa ama yok.
Evet, burada bir adet yumurta var. Yumurtamızı çatlat.
Ben çatla çatla.
Çatla. Aa, arkadaşlar buraya yumurta almıştık bir sürü. Bu yumurtalar yirmi dört saat bekliyor arkadaşlar. İşte çiçeğe tıkladığımızda çiçekten de bir yumurta çıkıyor.
Onu hemen koyalım. Bunlar böyle... Aa, buraya mı koydun?
Evet koydum.
Bir süre sonra yumurta da büyüyor. Dur şöyle koyalım anneciğim yumurtamızı. Yumurtamızı koyduk. Bu malzemelerimizi geri koyalım. Tut bakalım. Gizemleri çözmeye devam ediyoruz. İşte burada yıldızlarımızı koyalım arkadaşlar.
Ben koymak istiyorum.
Hadi koy. Bütün yıldızları yerleştir Nil.
Acaba bu nereye? Buraya mı?
Evet.
Evet.
Yıldızları, diğer gizemleri de göstereceğim.
Buraya.
Merak etmeyin arkadaşlar. O en yukarıdakinin galiba, şu sol üsttekinin.
O mu? Galiba şu. Evet.
Şimdi bir yıldız da şurası olabilir anneciğim.
Aynı.
Şurada. Şimdi diğer yıldızımız burada arkadaşlar. Fanusun içinde, onu da al anneciğim. İşte açıldı.
Oo.
Burada neler varmış bir bakalım. Şöyle notumuz burada kalsın. Makasımız da burada. Bırakıyoruz ama açtık burayı arkadaşlar. Şimdi diğer gizemlere doğru ilerliyoruz.
Seksi.
Bunlar burada kalsın. Tut bakalım, makasımızı da alalım. Makas yine bize lazım olacak. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Burada balığımıza yem veriyoruz. Acıkmışsındır sen tatlış balık. Ve geldik arkadaşlar. Burada bir gizemli bölme var. Şimdi burayı açacağız.
Evet.
Bunun için nereye gidiyoruz? İşte bu balıklı göle gidiyoruz. Gel bakalım, hoş geldin.
Ben yapabilir miyim?
Tamam, sepetini şöyle bırak. Hadi dalışını yap ve gizli anahtarı getir.
Tamam.
Çılıp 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 çılıp. Hadi yüz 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 derinlere dal, derinlere dal. İşte burada. İkisini bir tut anneciğim. Aferin sana. Oo. Yoruldun mu?
Çok yoruldum.
<laughs> Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz. Pet Shop'umuza geliyoruz. Sen koyacaksın anahtarı tam çünkü sen buldun. Hadi anahtarı yerine koy. Bir saniye şöyle ortalayalım burayı. Hadi.
Ortalık nerede?
Evet, anahtarı yerine koy.
Piyu.
Arkadaşlar hediyeler geldi. Gördünüz mü?
Bu ve şu.
Ve küçük bir ev geldi arkadaşlar.
Tule.
Kule. Bunu eve götürebiliriz. Oyuncak. Bunu da evimize götürürüz. Hayvanlarımız rahat eder. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki gizli bölmemiz de açılıp kapanıyor. Gördüğünüz gibi.
O nereden desi bölme değil.
Değil mi? Aa, diğer anahtarlar burada olabilir mi? Bir saniye. Hmm. Tamamdır.
Anne bak bunu bulmuştuk biz.
Evet, onu bulmuştuk. İşte burada. Bu olabilir mi Nilüş'üm?
<coughs>
Evet, hadi ne yapıyoruz?
Çok tatlı bir ahtapot.
Ahtapot mu? Bir tane de. Ay, çok tatlış bir ahtapotsun sen. Ay, ahtapot kaçtı oraya.
Tamamdır. Gel bakalım.
Şuap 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 şu.
Şimdi diğer gizemlere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Birkaç gizemimiz daha var. Ay kızlar ne konuşuyorsunuz öyle vır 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 vır. <clears throat> İyi günler.
İyi günler.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz bakın.
Şimdi.
Burada kedinin orada bir yumak var. Yumağı verdiğimizde o halde bir makas verelim bir dakika. İşte ne yapıyoruz?
Aa, çok tatlı bir tane.
Kolye mi?
Hiç tane.
Kolyeyi takalım.
Tatabiliyor muyum?
Evet taktık ama diğeri çıktı.
Küçük. Ama bence o daha güzeldi. Ay diğeri.
Bu kedi, kedi kolyesi mi daha güzel?
Evet.
Tamam onu geri taktık. Senin kolyen burada kalsın.
Evet, tatlı tatlı. Ben ciddi bir görünüyor değil mi?
Evet. Makasımızı da kaybettik galiba. Olamaz. Yok, makasımız burada. Hamsterların yanına kaçmış.
Arkadaşlar gücüme bakın.
Nil çok güçlü arkadaşlar. Şimdi yapıştırıcımızı aldık ve devam ediyoruz gizemlerimizi yapmaya. Buradaki kapımız açılıp kapanıyor biliyorsunuz. Ve burada bir adet havuzumuz var arkadaşlar. Buradaki havuza ne yapıyoruz? Su dolduruyoruz. Bakın arkadaşlar, harika bir havuz oldu. Ne bak. Gel köpüşüm gel, yıkan bakalım burada. Oy çıpı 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 yıkan, çok hoşuna gitti. Pisi pisi de gelsin. Bence de burası çok güzel. Şimdi buradaki bir anneydi. Annenin kızı gelsin.
Anne bak biliyorum biliyorum. Bak, şimdi onu
Tekrar tıkla. Tamam.
böyle. Böyle.
Evet, karakterimiz bozuldu, geri düzeldi.
<laughs> Böyle.
Anne anne bir tane köpüş alalım mı? Köpüş mü? Köpük mü demek istiyorsun? Hayır anneciğim, tabii ki köpek demek istiyorum.
Kötüleri konuşma bana.
Ay tamam anneciğim. Bu tatlı tatlı köpeği alalım.
Olmasan olma. Öbürüne de de batalım.
Diğer köpeğim tam o zaman. Gel bakalım, diğer köpeğe de bakalım. Sen şöyle gel.
Açmasın.
Sen de böyle gel.
Nasıl sen bat.
Tamam anneciğim. Hanginizi alsam acaba?
Bu daha tatlı.
Burada iki tane tatlı ki bu daha mı tatlı? Gel bakalım, sen artık benim köpeğimsin. Aman ne, ona bir tane de böyle paspas filan alalım, ev alalım ona. Mama alalım, tamam kızım. Hadi bakalım. Sen sepete girebilir misin acaba? Küçük küçük. Evet. Baksana sepete koyduk götürüyoruz. <laughs> Çok tatlı oldular. Hadi bakalım. Anne anne dur bir dakika. Köpüşümüze güzel bir banyo alalım.
Banyosunu aldık. Bir adet de şampuan alalım arkadaşlar. Bu şampuan olur. Hadi bakalım, gidiyoruz. Mama alacağız.
Bir de tüp alacağız. Tüp.
Tamam.
Tüp yani. Tüp şu.
Tamam anneciğim, dur bakalım. Bir adet mama alalım. Mamayı da sepete koyalım.
İki tane alalım.
Bir tane tabii de mama kabı alalım.
Hani şu.
Tamam, onu da koy sepete.
Kemikli kemikli.
Tamam, bunu koyduk sepete.
Ya kemikli olsun.
Tam kemikliği de attık.
Hı.
İki tane mama kabımız var. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa, bir tane de köpüşümüze şöyle tatlış bir koltuk alalım mı?
He.
Onu mu alalım? Şöyle
O da sığmaz.
otur bakalım. Ay, onu mu sevdin? Bunu mu?
Oh, bu bi bi bu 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 bu.
Onu mu beğendi? Tamam bakalım. Sana bir de kemik alalım. Al bakalım. Ay bak, kemiğini de sevdi.
Isırıyor.
Merhaba, biz alışverişimizi tamamladık. Bir tane de köpek sahiplendik. Aa, çok tatlış bir köpüş.
Adı şey, adı şeker olsun.
Ay, Şeker olsun senin adın. Gel Şeker gel.
Ya gerçekten çok tatlı.
Çok tatlı oldu.
Ya yerim. <coughs>
Şöyle verelim.
Ama da tutabilirsin.
Tamam. Evet, köpüşümüzü de alalım.
Anne biraz da bunu versene.
Artık evimize gidiyoruz. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu gizemleri çözme videosunu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma yorum yapmayı, emoji göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer gizemleri de çözüp sizlere göstereceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.